Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Program öncesi Muzaffer hocamla şunu düşündük. Kaç yıldır tanışıyoruz acaba dedik. 2008 yılında ben ilk defa eğitim programları yapmaya başladığımda aslında dedi hani eğitimin dönüşümünü o günden bugüne yaptığımız programlara şöyle bir bakarsak çok net görürüz dedi.
Evet.
Bununla neyi kastediyor Muzaffer Hoca? Bir soralım kendisine. Çünkü son 3 yılda sanki böyle 50 yıllık bir yol kat ediyor gibi uzaktan eğitim, hibrit eğitim pek çok yenilikle tanıştı Türkiye. Geldiğimiz noktada yüksek öğretimde ne durumdayız?
Görkem Hanım, siz de ifade ettiniz. Hani 2008'lerde başlayan aslında dünyadaki değişimle insan uyumunun ayrıştığı zamana denk geliyor aslında. Tam dünyadaki değişimin başladığı zamanlar. Bugünümüzün özelliği şu, değişim eğrisi yukarı doğru hızla gitmeye başladı. O zaman yatayken. O yüzden şu anda 3 yılda 50 yılda olan değişim oldu. Önümüzdeki 3 yılda daha fazla olacak. O yüzden sürpriz yok. Yani 2000 asıl değişimin özü de teknolojik değişim. O zamanlar neyi konuşmuştuk? Ben de bakıyorum hani neleri konuşmuştuk o zaman. İşte kaliteyi konuştuk. O zaman uzaktan eğitimi konuştuk.
Bologna sürecini bol bol konuşuyorduk.
Bologna süreci, Avrupa'daki etkileşim. Aslında bunlar hep teknolojinin getirdiği, internetin getirdiği yeniliklerin üniversitelerde uygulanması. Sonra disiplinler arası eğitim konuştuk, çap konuştuk.
Doğru.
Neden bir bölümün yetmediği başka bölümlere insanların farklı bölümlerden de yetkinlik kazanması gerektiği. Daha sonra yapay zekayı konuşmaya başladık 2012, 13, 14'lü yıllarda. Şu anda o zirveye çıktı artık.
Evet.
İşte Big Data'yı konuştuk, sensörleri konuştuk, bulutu konuştuk. Bunlar hızla artarak gittiği için şu anda şekil değiştirdi.
Evet.
Mesela geçen sene burada hatırlıyorum işte Metaverse gibi, yapay zeka gibi farklı şeyleri konuştuk. Ama bu sene daha farklı bir şey karşımıza çıktı. İşte büyük veriden elde edilen işte ChatGPT gibi, başka bunun uygulamaları gibi işler aslında her şeyi alt üst etti. Yani bunu bence artık şu anda olan biten her şeyin bir alt üst olması, yeniden dizayn edilmesi.
İşte bu yeniden dizayn edilirken eğitim neresinde duracak?
Evet.
Bunu biraz konuşalım. Biraz şu da oldu. Her yeni gelişme ve teknoloji arkasından hukuk, eğitim bunlar yetişmeye çalışıyor. Öyle değil mi? Yani hani yönetmelik arkadan geliyor.
Tabii.
Bir yandan eğitim müfredatları ne yapacağını şaşırdı. Bugün o bahsettiğiniz uygulamalar eğitimi de bir hayli etkiledi. Birazdan konuşacağım siz üniversitelerinizde neler yapıyorsunuz diye. Ama şu yetkinlik esaslı eğitimle bir başlayalım mı konuşmaya? Çünkü hani gerçekten artık diplomanın öneminin gitgide azaldığı, gençler de ya alacağım da o diplomayı ne yapacağım işte ben e-ticarete atılayım, influencer olayım işte biraz böyle parayı da önceliklendirmeye başladılar. Bir an önce hızlı bir şekilde iki sertifikayla durumu anlayıp Para kazanmak istiyorlar. Siz yetkinlik esaslı eğitim derken neyi kastediyorsunuz?
Aslında bu Dünya Ekonomik Forumu'nun bu seneki toplantısının sonuç bildirgesinde 4-5 tane madde var. Direkt eğitimle üniversite ile ilgili. Bir tanesi şu, işverenlerin %70'i mezunların yetkinliklerinden memnun değil. Yani üniversitelerimiz dünyayı hazırlayamıyor. Birincisi bu. İkincisi, bir kişinin mezun olduktan sonra şu anda 10-15 yıl içinde 5 kere iş değiştirmesi, 10 kere pozisyon değiştirmesi hedefleniyor. Yani 5-10 sene sonraki gelinen nokta bu olacak. Dolayısıyla çok hızlı değişim olacak. Şu andaki 85 milyon tanımlı işin gideceği yerine 90 milyon yeni iş alanlarının geleceği. Bu şunu gösteriyor bize. Çok açık net olarak bizim yaptığımız klasik çakılı eğitim sisteminin artık hızla yerini daha yetkinlik esaslı, sertifika esaslı eğitimlere bırakacağız. Zaten bunu geçen sene de konuşmuştuk. O zaman oranlar %30'du, şimdi %35'lere doğru çıktı.
Ne oranı?
Yani şöyle, diplomanın yanında yetkinlik belgesi arayan işverenlerin oranı.
Evet.
Bu oran hızla artıyor ve 5 sene sonraki tahmin %50'ye çıkması. Yani diplomanız olması yetmeyecek, bu yetkinliklerle kazanmış olacaksınız. Biz de üniversiteler olarak gençlerimizi, eğitim, üniversiteye başlayan gençlerimizi 5 sene sonraya yetiştirdiğimize göre biz onlara üniversitede bu esnekliği sağlayacak mekanizmaları üretmemiz lazım. Yani buradaki gelinen nokta bu ve bu yetkinlikler artık eğitimin merkezi oldu. Bu 10 seneden beri, 15 seneden beri, Bologna sürecinden beri konuşuluyor ama şu anda artık kaçınılmaz bir noktaya geldi.
Hı hı.
Yani evet,
Girişimcilik, liderlik, takım çalışması, analitik düşünme, değil mi? Nelerden bahsediyoruz?
disiplinler arası çalışma, iletişim becerileri mesela çok önem kazandı.
Evet. Evet, medya okuryazarlığı.
Sözlü, evet, dijital ve yetkinlik önem kazandı.
Hı hı.
İşte bununla ilgili geçen sene de yine ifade etmiştik.
Hı hı.
Biz her isteyen öğrenciye yapay zeka sertifikası veriyoruz mesela üniversite olarak. Bu sene de bunun dışında başlattığımız fark.
Her isteyene derken eğitimini alıyor üniversitenin içerisinde.
Tabii üniversite eğitimini veriyoruz. İsteyen öğrenci alabiliyor. Ve bu sene verdiğimiz sertifikalar, mezun ettiklerimiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene bunu farklı bir yola evrildi. Yani burada şöyle özetleyebiliriz aslında. Bizim üniversitede bir 8 yarı yılda aşağı yukarı 50'ye yakın ders var. Bunun 30 tanesini bölüm kendisi istediği gibi toparlasın. Ama bunun 2 tanesi, 4 tanesi disiplinler arası olsun.
Tamam.
En az 2 tanesi bu dünyadaki Coursera, edX gibi sertifika programlarından alınmış sertifikalardan olsun. 2 tanesi kendi kendine öğrenmeden olsun. 2 tanesi yapay zeka ile ilgili olsun. 2 tanesi Bireysel öğrenmeyle kazandığı yetkinliklerle olsun. Dolayısıyla biz eğitim içini çeşitlendirirsek ne olursa olsun tüm
Alanı ne olursa olsun, öğrenci hangi bölümde okursa okusun.
bölümler için bu mutlaka kaçınılmaz oldu.
Nasıl uyguluyorsunuz? Peki bir ders olarak mı, seçmeli ders mi?
Tabii bunlar seçmeli ders olarak uygulanıyor. Öğrenciler bu derslere, bölümler bunları yazıyor, bu derslere yönlendiriliyor. Bu sene bunlardan farklı olarak yaptığımız yenilik, özellikle bu ChatGPT'nin çıkıp her şeyi alt üst etmesinden sonra, ki bu çok önemli bir husus çünkü asıl dönüm noktası oldu bu. Az önce haberlerde de gördüm, hani bununla ilgili kısıtlamalar yasa, bunların hiçbir anlamı olmadığını göreceğiz zaten.
Evet, Biden açıklamaya.
İlk çıktığında üniversiteler bile buna dünyada yakından takip ediyoruz. Hep tedbirli baktı, işte öğrenciler kopya çekiyor, buna ait programlar yazalım falan.
Bir yandan da yani o kadar insandan iyi makale yazıyor.
Şu an
Özellikle bizim alanlar için hiç incelediniz mi?
evet, tabii.
Gerçekten ben kendi alanımla ilgili denedim. Yani kusursuz bir makale geldi ama sosyal bilimlerde özellikle çok yoruma dayandığı için yine de insanı aradan çıkaracak kadar da kusursuz değildi, onu da ekleyelim.
Burada şu var, mutlaka değil ama şu var, bu gelişmenin önünde duramadılar. Ve şu andaki tüm, mesela Avrupa Birliği'nin geçen haftaki bir Üniversiteler Birliği'nin toplantısının baş konusu buydu. ChatGPT veya yapay zeka uygulamalarını, benzerlerini nasıl eğitime adapte edebiliriz? Hocalarımızı tabii mutlaka bu görünen en radikal dönüşüm 1-2 sene içinde bunu göreceğiz zaten biz.
Radikal bir dönüşüm olur mu?
Bu hocalar buna nasıl kendini dönüştürmeli, kurum nasıl dönüştürmeli, eğitim programları ve öğrenciler nasıl dönüşmeli? Bununla ilgili işte mesela bazı ülkeler etik kuralları kapsayan yönetmelikler çıkarıyor. Yani buna teslim oldular, onu kastediyorum. Şu anda dünyadaki tüm konferanslara bakın, bu son bir ayda olanların hepsinin konusunun %50'si bunlar.
Siz bunların hepsini gözlemleyip Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde buna önlem olarak ne yapıyorsunuz?
İşte bu az önce söyledim mesela. Zaten üniversitenin adı sağlık ve teknoloji olduğu için buna da zaten çok açık bir alan da var. Yani biz bunu yapmak zorundayız da biraz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz geçen sene yaptığımız yapay zeka dijitalleşme sertifikalarının yanında bu sene bu yaz döneminde şu anda her bölümden hocaları bu yeni uygulamalar, ChatGPT ve benzerleri uygulamaların eğitim öğretimde nasıl kullanılabileceği konusunda eğitim düzenleyeceğiz mesela bu ay içinde. Onun hazırlığını yapıyoruz.
Hı hı.
Yani biz eğitimin içine, tüm alanlarına bunun girmesi gerektiğine inanıyoruz bir şekilde. Ama bunun tabii ki uygulanırken görülecek farklılıkları, zararları, farklı uygulamaları, bunları yaparken göreceğiz zaten. Yapmadan bir şey gözükmez. O yüzden bu konuyu bence Dünya harıl harıl çalışıyor.
Hı hı.
Biz de bu konuları çalışıp öğrencilerimizin mezun olurken artık ayakları yere basan bir mezun profiliyle üniversiteden mezun olmalarını sağlayacak. İşte adını da öyle koyduk. Yetkinlik esaslı esnek öğrenme modeli diye. Bu modelde biz yani bir iki sene içinde Türkiye'de örnek bir model oluşturacağız. Çünkü uygulamadan bu cümlelerin çok anlamı olmuyor bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Bu eğitim öyle bir şey. Ve dünyadaki hızlı değişimin zaten iki tane sonucu var. Bir tanesi eğitimde, bunu alt üst etti. İki, üniversitelerin yönetme biçiminde. Aslında yönetme biçimleri de klasik yönetme biçimlerinden çıktı.
Evet.
Yani bu destekleri alarak işte yapay zeka destekli, bilişim destekli, istatistik veriye dayalı yönetim çok önem kazandı. Ve en önemlisi de şu, biz akreditasyon yapıyoruz. Biliyorsunuz kalite ve akreditasyon çalışmaları yapıyoruz. Diyoruz ki bir üniversiteye biz değerlendirdik, 5 yıl akredite oldunuz. Aslında bugünün dünyasında bu 5 yıl ne kadar uzun bir süre.
Evet.
5 yılda neler değişiyor? O yüzden 5 yıllık akreditasyonlar, değerlendirmeler yerine sürekli değerlendirme mekanizmalarının kurulması lazım ki bu konuda YÖK'ün, benim bildiğim Yükseköğretim Kurulu'nun, Kalite Kurulu'nun da çalışmaları var. Buraya doğru sürekli sürekli değerlendirecek mekanizma kurmak.
Üniversiteleri bu konuda sürekli denetlemek, değerlendirmek daha doğrusu daha doğru. Evet.
Burada da yapay zekadan, işte bilişimden yararlanmak. Bir üniversite bir konuda bir iyileştirme yapıyorsa onun hemen ekranda gözükmesi.
Hı.
Dolayısıyla tüm yüksek öğretimin geleneksel mekanizmalarını alt üst eden bir yola doğru gidiyoruz. Yani işin özeti bu. İşimiz zor yani.
İşimiz zor gerçekten, hiç kolay değil. Yani eğitim de öyle bir noktada ki yani aslında hani hep diyoruz ya işte her şeyin temeli, kesişimi ve bir de işin içinde teknoloji var. Üniversitede adında da sağlık koyduk dediniz, teknoloji var. Bu anlamda tabii ben tekrar üniversiteye dönüp şunu da tercih edecek arkadaşlar için sormak isterim. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi adından anlaşıldığı gibi sağlık ve teknoloji ağırlıklı bölümler mi vardır?
Evet.
Yoksa hayır, hani her fakülteden aslında eğitim alabilirler bizim üniversitede mi dersiniz? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi şöyle bir kere sağlık ve teknoloji alanında meslek yüksekokulu programlarımız var. Bunun yanında diş hekimliği fakültemiz bu sene 4. sınıfında ki oraya çok güzel modern bir uygulama kliniği de hazırlıyoruz. Öğrencilerimiz gelene kadar o hazır olacak. Diş hekimliği fakültesi Türkçe ve İngilizce bölümlerimiz var. Eczacılık fakültemiz var. Farklı bir anlayış bekliyoruz. Yani sadece ilaç satan değil, üreten, bunun pazarlamasında farklı alanlarında yer alan eczacılar yetiştirecek eczacılık bölümümüz var. Hemşirelik, fizyoterapi bölümümüz var.
Hı.
Psikoloji bölümümüz var. Dolayısıyla teknik alanda da bilgisayar ve yazılım mühendislikleri var ki biz hem bunlardan kendi alanlarında eğitim vermelerini bekliyoruz, hem de tüm üniversitenin bilişim konularını yönetmelerini bekliyoruz. Dolayısıyla bu fakültelerin farklı fonksiyonları da oldu.
Hı hı.
Bu atmosfer tabii üniversitede oturması, veriminin alınması kolay değil ama biz 1-2 sene içinde bu birikimimizle Burada mütevelli heyetimizde, üniversitenin yönetimi de hani bizler de bu konuyu çok destekliyoruz. 1-2 sene içinde bu konuda model oluruz umudundayız.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınıza. Şu an tercih dönemi için aslında ziyaretler başladı, değil mi?
Evet.
Üniversitenizde açık, hocasıyla, öğrencisiyle oradalar.
Evet, üniversitemiz açık.
Hı hı. Peki son olarak tercih yapacak adaylara Muzaffer hocaları değil de Muzaffer abileri olarak seslenseniz, bir abi tavsiyesi. Yani şu sırada herkes çok konuşuyor, bizler de uzman görüşü veriyoruz size ama bir abi olarak şuna dikkat edin deseniz o ne olur?
Evet. Yani ben aslında işin özünde az önce söyledim ya, yetkinlik kazanma olduğuna göre üniversiteler kendilerine eğitimin, temel eğitimin dışında ne kadar çok yetkinlik kazandırabiliyorsa o üniversite bir kere tercihini oraya doğru yapmaları gerekir diye. Bu üniversitenin çok eski olması, 100 yıllık, 50 yıllık, 40 yıllık, 5 yıllık olması önemli değil. Bu dönüşümün içinde mi? Birincisi bu. Böyle bir yetkinlik kazandırıyor.
Yani diplomanın logosu aslında eskisi kadar etkili değil.
Evet. Değil. Bu logonun yanındaki yetkinlikleri kazandırabiliyor mu? Bu bir kere ana konu.
Hı hı. Nasıl anlayacağım kazandırıyor mu?
İkincisi de
Oturup seçmeli derslerinize mi bakayım? Web sitesini mi açayım?
üniversiteler bunlar tanıtımlarda falan zaten üniversitemizin ekranında, tanıtım ekranlarında bunlar gözüküyor zaten.
Tamam.
Ders programlarımızda gözüküyor.
Yani bir üniversitenin web sitesini açabilir, ders programlarına bakabilir, gittiğinde sorabilir.
Evet. Tabii ders programına bakabilir. Tanıtım birimlerinde şu anda bütün tanıtım birimlerimiz var. İkincisi de Kocaeli aslında bölge olarak İstanbul'a çok yakın, işte Ankara'ya, Bursa'ya böyle konum itibariyle öğrencinin rahat edebileceği dingin bir şehir aslında. Yani bu İstanbul'un biraz hani karmaşası yanında öğrenci için de güzel bir atmosferi var. Onun dışında hani bu zaten süreç içinde öğrenciler de birbirine daha çok hani bakarak bu tercihleri de yapıyorlar. Ama ben şuna inanıyorum, zaten gençler, yeni nesil tüm bu az önce söylediğimiz araçların içinde zaten. Gece gündüz bunlarla haşır neşir oluyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar ne yapacaklarını. Aslında bize düşen görev güvenmek ve onlara engel olmamak, yani yolunu açmak.
Onlara güvenmek,
Bizim de zaten, tabii bizim zaten az önce konuştuklarımız da o.
ortam sağlamak.
Değişimi bilen onlar zaten.
Evet.
Yani bu değişim eğrisine en yakın onlar.
Biz ayak uyduralım onlara.
Biz ayak uyduralım. Yani sorun bizde, hocalarımızda, üniversitelerimizde, rektörlerimizde, yani hepimizde. Yani hepimiz oraya ayak uyduracak mekanizmalar kurmalıyız.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Yoksa gençlerimiz bu konularda her şeye vakıflar.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız. Biz gelene kadar lütfen sınav sonuç kağıtlarınızı da hazırlayın. Onu yorumlayacağız.